Tekrardan merhaba. Kurutma makinesiyle alakalı eksik birkaç bir şey daha var. Onu eklemek için çektim. İlk videom olduğu için biraz eksik çekmişim. Şu alt yeri göstereceğim ben size. Şurada burayı temizlemek için temizlemeniz gerekiyor. Böyle bir fırçası çıkıyor. Şu an nemli olduğu için şurada tozlar birikmiş. Burayı bu şekilde sürterek temizliyorsunuz. Bu şekilde. Şu şekilde geri takıyorsunuz. Biri aşağı biri yukarı olmak şekilde. Bunu iki günde bir, yani iki defa yaptıktan sonra temizlemeniz gerekiyor toz birikmemesi adına. Buradaki de aynı şekilde. Buradakileri de en fazla iki kurutmadan sonra temizlemeniz gerekiyor. Çünkü tozlar birikiyor. O yüzden daha verimli olması adına temizlemeniz gerekiyor. Ekstra olarak şurada tam tur ışığı var. Yaktığınızda görüyorsunuz şu an ışık yanıyor. Bunu seçip kapatabiliyorsunuz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ee, zaman programı var. Şu an kapatmam gerekiyor. Zaman programı var. Yani bitiş süresi var mesela. Saatini seçebiliyorsunuz siz buradan. Ekstra benim çamaşır makinem Vestel. Bu dokuz kilo, bu da dokuz kilo. Eğer kurutma makinesi almak istiyorsanız çamaşır makinesiyle eşit olması gerekiyor ya da çamaşır makinesinin kilosunun daha fazla olması gerekiyor. Yani şu şekilde çamaşır makineniz on kiloysa kurutma makinesi en fazla on kilo olmalı ya da on kilodan az olmalı. Çamaşır makineniz diyorum ki atıyorum dokuz kilo, onun da dokuz kilo olması gerekiyor. Ee, şu an kızım ağlıyor. Bu şekilde kesinlikle e, kazanının hani kilosunun küçük olduğuna bakmayın. Çamaşır makinesinin kazanından gerçekten daha büyük. Benimki iki kilo mesela. Bu çamaşır makinem. Bunun kazanı daha küçük. Bunun kazanı daha büyük. Almak isteyenler kesinlikle daha fazla kilolu alım, alayım diye kendini sıkmasın. Kesinlikle bu yetiyor. Çekirdek ailesiniz. Ha, ama çok sayıda eşyam oluyor derseniz çamaşır makinenize eşit olması gerekiyor ya da küçük olması gerekiyor. Ona göre üst üste kurdurmak istemiyorum, ayrı kurdurmak istiyorum derseniz kilosunu tabii ki daha fazla alabilirsiniz. Çünkü e, gideri burada olduğu için, benimki gider borusuna, gider borusu olduğu için şu şekilde göstereyim. Gider borusu da olduğu için ben bunu kullanmıyorum. Şu an boş. Yani sizinkinde ha yok, hayır ben gider borusunu kullanmak istemiyorum, banyoda kullanmak istemiyorum diyorsanız ayrı bir odaya, balkona kullanabilirsiniz. Sadece priz olması yeterli. Yani dokuz kilo değil, on kilo değil, çamaşır makinesine eşit değil, ayrı almak istiyorum derseniz kazanı gerçekten herkese yetecek düzeyde. Bu şekilde. Yani aklıma gelen başka bir şey yok. Eğer gelirse tekrar video paylaşırım. Teşekkürler.